Hepinize merhaba gençler. Raft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ulan kla- mouse, klavyem, hiçbir şeyim hareket etmiyor. Evet. Şimdi ne yapıyorduk? Nerede kaldık onu da hatırlamıyorum. Hop hop bir şunu bir alalım şuradan. Alamadık. Neyse. Şurada bir şey geliyor. Alabilir miyiz? Alamadık. Şöyle atsak. Oğlum. Niye alamıyorum lan? Ana alamadık vallahi. Yemin ediyorum. Akşam atsana lan. Hay bir tane. Niye alamıyorum? Her neyse, açlığımız susuzluğumuz sıkıntılı. Ee, şurada bir tane. Yeme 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 geri zekalı ya. Neyse ulan çiğ balık yiyebiliyormuşuz. Çok pardon. İç bunu. Şuradan doldur. Efendime söyleyeyim, şuraya koy. Çiğ balığımız var mı bizim? Niye durdun lan? Heh. Patates var, sekiz tane patates. Patates patates. Koy baba patatesi. Şunları alaydık iyiydi. O bize doğru bir tane zaten geliyormuş ama biraz hızlandıralım. Tamam, güzel. Şeyimizi hızlı, e, büyüttük bayağı gençler. Neydi bunun adı? Teknemizi büyüttük ama hala ben yani bu oyunun eski versiyonlarında şu ön tarafa dizilen e, nedir onun adı? Fileli şeyler vardı. Hala onu çözemedim. Şunu açalım bir. Heh. Biraz gideceğimiz yere hızlı gidelim. Alsana lan şunu. Heh. Arkayı da böyle büyüttük. Ön tarafı şurası. Burayı daha sonra şöyle yine küçülteceğim. Yani bir gemi şeyinde olacak. Al babacığım. Nerede? Şunu bir açalım. Aç bunu. Aç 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 aç. Ne çıktı? Masa mı? Tamam lan masayı. Şunu ye. Güzel. Çiğ nerede bunu? Çiğ çiğ. Heh. Şuradan hemen bir tane su alalım. Al bunu. İç bunu. Şuradan bunu al. Buraya bunu ekle. Şey gelirse haber edin. Bir tane balık yakalayalım. Balık. Attık oltamızı. Balık balık.
Haydi çek balığı. Çektik balığı. Tamam, güzel. Şu an için her şeyimiz güzel. Şöyle gel gel hadi gel. Allah. Koy buraya da koy. Şu suyu bir daha alalım. İç. Şuradan su al. Bunu ayarladık artık ya. Bunu buradan gol yemeyiz. Bana doğru mu geliyor? Hızlandıralım. Sen de gel. Şimdi diğer bölümde yapmak istediğimiz şeyler vardı gençler. Neydi bunlar? Hemen bakalım. Bir tane şey yapalım ilk önce. Bu ne lan? Sleep bed mi? Hmm, storage yapabiliyoruz. Çiviye ihtiyacımız var. Son aks. Aks neye ihtiyacımız var ki? Akslık. Lan ne oluyor? Akslık ne durumumuz var acaba? Gel. Şunu bir alalım hemen. Yanlış gitti. Neyse şunu alacağım. Hı. Sen gel. Görünürde köpek balığı yok. Bu ne? Şunu al. Aç kardeş şunu. Ulan ağzın yüzünü de alırım. Al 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 al. Şunu da al. Al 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 al. Al bunu da tamam. Lan oğlum. Yemin ediyorum bu hayvan beni deli ediyor ya. Her neyse. Ee, çivi lazım ya. Bu ne işe yarıyor ki? Yapabiliyoruz. Bir tane yapalım mı? altı tane, üç tane taş istiyor. Hadi yapalım. Bir tane yapalım. Bu ne? Yok. Buna gerek yok. Çivi. Aa, ne kadar çok lan. Ne güzel. Şunu alalım. Bunu koyalım. Bunu yiyelim. Tamam. Şey gel. Şunu alalım. Al bunu al. Bunlar lazım oluyor. Şimdi şunu da alalım. Malzeme gelince görün. O sandık geliyor gençler. Gençler sandık geliyor. Gel gel gel. Oo, biraz dalgalanıyor mu deniz? Gel canım, gel canım. Gel gülüm. Oğlum nereye gidiyorsunuz bakayım? He?
Gel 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 gel. Biraz dalgalı. Bugün biraz hava dalgalı, deniz dalgalı bugün. Şunu da alayım mı? Aklım kalacak. Her neyse. Kürek yapabiliyoruz. Oo, bir sürü şey yapabiliyoruz. Şunu alalım. Al bunu. Şunu da alalım. Aklımızda kalmasın. Şimdi bizim adaya çıkmamız lazım. Adaya. Bu oyunun bir şeyi var gençler. Amacı var. Yani biz bu oyunu oynarken sadece hayatta kalmak için oynamıyoruz. İşte birilerine haber de yetiştirmemiz lazım aynı zamanda. Bir dakika, önce şunu bir yapayım. Tamam. Bu buradan gitsin. Şunu buraya koy. Tamam. Oğlum bu ne biçim bir dalgalı denizdir ya. Ben şurada durayım yine de. Şu taşı koy. Şunları koy. Ee, bunlar dursun ya. Baya güzel olmuş. Dur. Şunu bir açabilir miyiz? Aç abi şunu. Açtık. Bu tarafa bu tarafa gidiyoruz. Şunun yönünü bir de dur, çıkarma oğlum. Ne çıkarıyorsun? Neyle değiştiriyorduk ya bunun yönünü? Heh. Öyle. Öyle yaparsak. Hayır lan, aç. Heh. Dur dur, düşme dur. Lan gene adaya adaya gidiyoruz. Çevir. Hı. Adadan biraz uzaklaşalım. Görüşürüz. Ya dediğim gibi bu adaya girmem lazım normalde ama girmek istemiyorum ya. Şu an adaya girmek istiyorum. Şu an yani adaya gir... Şunu alayım lan. Adaya gireceğim zaman ne yapacağım hiç bilmiyorum. O yüzden şu an eksiklerimizi bir tamamlayalım. Mesela mesela şu şekil. Bu ne lan? Bilmiyoruz. Bu ne? Bridge, bridge, bridge. Ee, e, e, lan ne üretsek ya? Bu ne lan? Ha, bunu ürettik zaten. Bunu da ürettik. Hold. Uyuyabiliyor muyuz acaba? Oğlum bak sen ağzını yüzünü kırarım ha. Çocuk. Duydun mu beni?
Umarım. Umarım beni duymuşsundur. Ye. Ye çocuğum. Ye evladım. Şunu ver. Bunu iç. Bunu al. Bunu koy. Ee, şunu koy. Tahta yokmuş. Tahta var. Tahtamız var. Şimdi gelelim şuraya. Şimdi abiciğim. Bak. Güzel kardeşim. Bu mu? Çivi ve şey lazım bize. Ya göremiyorum ki bir tane. Dur bakayım. Bir dakika dur. Dur lan bir. Yok. Neredeydi o? Şu. Aa. Ne? Aa, adaya geri dön. Dur. Adaya geri dön adaya. Dön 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 dön. Adaya geri dön. Sanırım öyle, onunla yapacağız ya şeyler. Onu istiyor değil mi? Dur bakayım. Evet. Yani acaba bu mu? Başka da bu değil, bu değil. Bunlar değil. Onlarla şey yapabiliyoruz. Her neyse tamam. Yapamadığımızda dursun. Şunu da alalım. Ye kardeşim. Al. Ye. Yarasın. Al. Al canım. Canımızı manımızı bir fullleyelim. İç. Sen de gel. Doldurdun mu? Heh, sen de bunu buraya koy. Adaya şöyle gideceğiz. Şöyle gideceğiz. Biraz kuma ihtiyacımız var. Kumu neyle toplayacağız? Yani kürek yapayım bir tane. Dur. Kürek, kürek, kürek. Aa, stone aksı o yüzden yaptık biz. Tabii. Tabii, tabii. Tamam. Dur. Adaya gidiyoruz. Adaya gidemiyoruz. Şöyle gideceğiz çocuğum. Çocuğum şöyle gideceğiz yavrucuğum. Hı. Tabii şöyle bir durum var. Mesela ben adaya gittiğim zaman bunu nasıl orada sabit tutacağım? Bu ne?
Bir tane şey yok mu ya? Ben bir tane şundan yapmak istiyorum. Plastik yok. Plastik nasıl yok oğlum? Her yer plastik kaynıyor. Ye çocuğum. Yesen evladım. Biraz daha şöyle çevir. Heh. Şöyle gidelim. Bunu beklerken de bir balık tutalım. Şöyle atalım. Hı. Köpek balığı yok. Ben nasıl şeyde tutacağım bunu ya? Kıyıda tutacağım. Onu bilmiyorum. Haydi. Geldi balığımız. Güzel. Güzel balık. Cici balık. Hadi bakın ufacıksın zaten. Bir tane kürek yapalım. Şunu bir alayım. Gel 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 gel. Hadi lan. Hı, geldi. Kürek yap, bir tane küreğimiz olsun. Tamam. Şimdi şu küreği alalım. Heh. Bu tarafa doğru şöyle. Hızlıca. Hızlıca. Hadi koçum. Canımız da full. Yatağı acaba canımızı fulllemek için mi yapıyoruz ya? Birazcık şöyle. Kafamda deli sorular. Gel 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 gel. Çivi ama ip istemiyor bizden ya. Diğeri var ya, onu yaparken ip istiyordu gençler. Birazcık şöyle çek. Yanaştıracağız çünkü gemiyi yanaştıracağız yani. Hadi çocuğum. Dur. Biraz şöyle. Yani ben ip istiyor diye biliyorum. Ama tabii şu an emin değilim tabii yani. Sadece hatırladığım o. İp istiyor diye hatırlıyorum. Gel gel gel. Adada tehlikeli yaratıklar oluyor. Ne tür tehlikeli yaratıklar? Bak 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 bak. Oğlum sen nasıl bir, nasıl bir hayvansın ya? Ama seninle görüşeceğiz. Seninle görüşeceğiz. Oğlum niye bu tarafa doğru gidiyorsun? Şu tarafa gideceğiz. Haydi. Hadi koç. Hadi canım. Hadi gülüm. Haydi.
Hadi benim aslanım. Ee, ben bunu burada nasıl tutacağım? Hadi lan. Tutamam ki. Ha, bu da patladı. Çevir bakayım. Mantıken şöyle yapmam lazım. Lan oğlum plastiğim yok. Şimdi durduğu yerde duruyor ya. Haydi. Nereye ısırdı lan bu? Bir yeri kırmıştı ya. Şura mı? Şura. Yok dur. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Plastiğim yok ki. Gidemiyorum. Oraya kadar yüzsem beni var ya on beş kere öldürür ya. Vallahi öldürür. Yok. Kusura bakmaz kimse. Bu tarafa doğru gidemeyiz. Burada da bir şey var ha. Neyse bir balık daha tutalım. Belki denizin yönü değişir. Zannetmiyorum ama. Akıntıya doğru gidelim. İlla ki bir tane daha denk gelecek yani. Öyle değil mi? Hatta tam şöyle yapalım. Yap şöyle. Hı. Deniz şeyin de teknenin aerodinamiğine uygun. Ne oluyor lan?
Hava bir anda kötüleşti gençler. Neyse bu bölüm atraksiyon olmadı ya. Niye burada lan? Aha bir yeri ısırıyor mu bu? Gel lan. Allah o. Canımı sıkma. Şunu alalım. Şunu alalım. Oğlum. Ulan şunu bari alalım. Aldım vallahi. Şunu alabilir miyiz? Alamaymışız. Alamazmışız. Ne oluyor? Ne oluyor? Ana burayı da ısırmış lan bu. Ne yok? Plastik yok. Her şeye plastik istiyor kardeşim sen. Demek ki neymiş plastik? Onu... Ulan yemin ediyorum ısırılmadan şeye çıktık. Ne var lan hemen gelmişsin, ne var? Canımı sıkma. Ah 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 ah. Şu tarafa gidelim. Şu tarafa gidelim biraz. Heh. Şunu alalım. Bana doğru mu geliyor lan bu? Lan denizden hiçbir şey. Biraz geri dur. Oğlum şunu çevir lan. Şş. Nerede? Heh. Koçum benim. Yine oğlum bu ne biçim bir akşam olma böyle ya? Bu ne lan? Ne var dayı, hayırdır? Tamam topla. Şunu alalım. Yok. Alamıyorum. Tüh. Ölmesek bari. Neyse dur. Neyse dur. Şunları bari alalım.
Oğlum. Yanlış gidiyorum. Tamam. Böyle gitti ya. Ya ihtiyaca yönelik git kardeşim. Gel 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 gel. Heh. Gel buraya. Plastiği de al. Yalnız denizler ne kadar kirli görüyorsunuz değil mi gençler? Denizler ne kadar kirli görüyorsunuz değil mi? Oğlum şunu iyi at. Canımı sıkma. Heh, gel. Havada uçuyorsun zaten. Evet. Bu bölümlük bu kadar olsun. Yani yapacak bir şey yok. Bir tane ada bulmamız lazım. Ay ışığı. Bir ada bulmamız lazım. Oradan da toprak kil bulmamız lazım. Daha sonra şu fileleri yapacağız. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.